Orta Asya'nın göğsünde, sislerin arasında bir dağ yükselir. Burhan Haldun. Moğollar için yalnızca bir dağ değil, göğün yeryüzündeki gölgesidir. Burhan Haldun'un rüzgarı farklı eser. Her esintide toprağın, suyun ve göğün sesi vardır. Burada her taş, her ağaç bir dua taşır. Dağın eteklerinde yaşam kolay değildi. Kış uzun, toprak sertti. Ama bu zorluk halkın gücünü ve birliğini doğurdu. Burhan Haldun, ataların dağıydı. Savaş öncesi dualar, doğumlarda yakılan tütsüler hep bu dağa dönüktü. Onlar göğe değil, Burhan Haldun'a bakarak Tanrı'ya ulaşırdı. Yüzyıllar sonra genç Temuçin bu dağın eteklerinde yemin etti. "Göğün iradesiyle birleşeceğim, halkımı özgür kılacağım." Ve o yemin dünyayı değiştirdi. Zaferin ardından Cengiz Han göğe yürüdü. Ama mezarı hiç bulunamadı. Çünkü onu gömenler bile dağın sessizliğine karıştı. Rivayetlere göre Cengiz'in mezarı dağın kalbindedir. Ne taş işareti vardır, ne yol gösterir. Sadece rüzgar bilir nereye gömüldüğünü. Bugün bile arkeologlar dağın derinliklerinde o mezarı arıyor. Ama dağ sırlarını paylaşmaz. Onu bulmak değil, anlamak gerekir. Burhan Haldun'un rüzgarı hâlâ aynı melodiyi taşır. Her esintide bir dua yankılanır. Toprağına dokunma, o ataların sesidir. Burhan Haldun hâlâ suskun. Ama o sessizlikte bir öğüt gizli. Güç gelip geçer, dağlar ve hatıralar sonsuza kadar kalır.